Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi bizimle birlikte olsun. Cenab-ı Allah bizlere şu geçirdiğimiz zor günlerde yardım etsin. Allah nasip ederse bugünler de geride kalacak. İnsanlar diğer acılarını unuttukları gibi bunu da unutacaklar. Tabi bazıları yakınlarını kaybedenler, sevdiklerini kaybedenler için bu çok zor da olsa dünya dönmeye devam ediyor. Dünya yaşayanlar için dönmeye devam ediyor. Hiçbir acı yaşandığı gibi ilk andaki gibi, yaşandığı ilk andaki gibi insanda sürekli değildir, kalıcı değildir. Allah-u Teala bunun sabrını verecek. İnşallah bizler bu işin içinden çıkacağız. Zaten malumunuz son bir haftadan beri Türkiye'nin gündemi olduğu gibi deprem. Öyle de olması lazım. İnsanlar çok acılar yaşıyorlar, çok sıkıntılar çekiyorlar. İşte bu sıkıntılara karşı duyarlı olmamız gerekir, yardım etmemiz gerekir. Onların acılarını paylaşmamız gerekir. Bugün de bunu vesile etmek için deprem psikolojisi ve yalan haberler üzerine durmak istedim. Yalan haberler de önemli. Önce şunu söyleyelim. Yani bir psikolog edasıyla efendim işte şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın demek doğru değil. Ama en azından psikolog olmasak bile, o işi uzmanlarına bırakalım. Ama psikolog olmasak bile en azından kendimizi iyi hissettirici bir takım telkinler yapabiliriz kendi kendimize, birbirimize. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de her şeyin kendi ayeti olduğundan bize bahsediyor. Yer ayettir, gök ayettir, depremler, işte kasırgalar, fırtınalar, yağmurlar, bulutlar, çığ, heyelan. Yani doğa olduğu gibi Allah'ın ayetidir ve okunmayı bekleyen bir kitaptır Kur'an-ı Kerim'e göre. Biz Müslümanlar bu kitabı düzgün bir şekilde okursak, Allahu Teala'nın bizi yönlendirmiş olduğu noktalara, hedeflere doğru ilerlersek Allah'ın izniyle pek çok sorun çözülecektir. Yani depremin yıkıcı olması ve pek çok travmaya neden olmasının sebebi şu: çürük, çarpık yapılanma, malzemeden çalma, rüşvet, yalan, ne bileyim işte denetimsiz yapılar, dere yataklarına ev yapma, kaygan zemin üzerine ev yapma ya da ne bileyim müsaade edilen kattan daha fazla kat çıkma, işte beton ağırlık üst üste biniyor, depremde sallanıyor, ne bileyim işte bir takım işte mühendislik hataları, bir takım işte tedbirle bir takım aksaklıklar falan falan. Anlaşılıyor ki depremde yani ne yazık ki depremde ne yazık ki işte insanlar bir takım tedbirsizliklerin kurbanı oldular. Anlaşılıyor ki deprem öldürmemiş. Yani kaçak yapılanma, ahlaksızlık öldürmüş. Yani memleket aslında bina enkazının değil, hadi şöyle söyleyelim. Yani Maraş ve çevresi o enkazın altında. Enkaz dediğimizde ilk aklımıza gelen o binaların altında. Ama Türkiye'nin geneli ahlaksızlık ve açgözlülük enkazı altında. Asıl problemimiz bu bizim yani. Bu enkazdan birinin bizi kurtarması lazım. Tabii ki o da Kur'an-ı Kerim'dir. Arzularını, duygularını, düşüncelerini Kur'an-ı Kerim'e göre frenleyen insanlar, düzenleyen insanlar, hayata Kur'an-ı Kerim'den bakan insanlar bu tür hadiselerin yaşandığını, yaşanmakta olduğunu ve daha da yaşanacağını bilirler. Çünkü biz bir imtihan dünyasında yaşıyoruz. İmtihan dünyasının gereği olarak elbette ki başımıza, hoşumuza gitmeyen şeyler de gelecek, hoşumuza giden şeyler de gelecek. Yani ol diyen öl de diyor. Yani Allah öldü, öl diyor da yani insanların kendi aksaklıkları, birilerinin hırsızlıkları, açgözlükleri yüzünden masum insanların enkaz altında kalıp ölmesi işte insanın asıl canını sıkan burası. Şimdi bu deprem yoğun travmalara sebep oldu. İnsanlar sevdiklerini kaybettiler. Ne yapmak lazım? Arkadaşlar, kişiye en güzel teselliyi yaratıcısı verir. Allah'ın izniyle Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala buyuruyor ki İnşallah müminler cennette, ahirette sevdikleriyle tekrar bir araya gelecekler. Kardeşlerim belki çok üzüntülü olabilirler ama ümitsiz olmasınlar. Yani bugünler de geçecektir. Allah-u Teala'nın aşamayacağı problem yoktur, çözemeyeceği sorun yoktur. Cenab-ı Allah müminlere, salih amel işleyenlere, Allah'a şirk koşmayanlara cennette bir mutluluk vaat etmiştir. Dünyada da vaat etmiştir de onun için bizim çalışmamız gerekir. Yani dünyada başımıza gelen felaketler kendi elimiz sebebiyledir. Peki insan her şeyi dört dörtlük yapsa yine felaket olmayacak mı? Elbette ki olacak. Çünkü bir kere insan her şeyi dört dörtlük yapamaz. Olsa bile bu hayat cennet değil. Yani dünya cennet değil. Her istediğimizi her arzu ettiğimizi, her istediğimizi elde edebileceğimiz bir yer değil. Dolayısıyla aziz kardeşlerim, bu dünya hayatının geçici olduğunu, yani onlar öldü gittiler, biz burada kalmayacağız. Biz de öleceğiz, bize ağlayanlar da ölecekler. Bunu unutmadan yaşamamız gerektiğini bilmemiz gerekir. Dünya hayatının bir imtihan yurdu olduğunu, bu dünyada nasıl yaşadığımıza göre Allah-u Teala'nın ahirette bize not vereceğini unutmamamız gerekir. Ve bu notların iyi olması için de dünyada başımıza gelen sıkıntılara sabır gösterip Allah-u Teala'nın bize göstermiş olduğu hedefe sabırla ilerlememiz gerekir. Deprem psikolojisi üzerine şunu söyleyeyim. Depremin bence diğer doğal afetlerden farklı bir tarafı var. Diğer doğa olaylarından farklı bir tarafı var. Allah-u Teala kıyamet gününün depremine bize vurgu yapıyor. İşte inne zelzelete saati şey'un azim diyor Allah-u Teala. Bu çok önemli bir şey. Hani kıyamet günü önce depremlerin olacağını vurgulanması, dağları yerinden oynatan, un ufak eden depremlerin olacağından bahsetmesi çok dikkat çekici bir şey. İnsan o anı bir düşünmeye çalışsa acaba nasıl olur? Yani uzaktan dünyayı izliyor olsaydık acaba nasıl bir duyguya kapılırdık, neler yaşardık? Emin olun delirdik yani herhalde. Bu kadar korkunç bir sarsıntıya karşı insanların yürekleri, hafızaları tahammül edemez. Belki de aklımızı kaçırırdık. Bu bir yana. Şimdi yalan haberlerle uğraşıyoruz. Arkadaşlar, yalan haberler çok tehlikelidir. Bakın, yapmış olduğunuz herhangi bir yalan haber, herhangi paylaştığınız yalan haber insanları, yani burada oturuyorsunuz ama <clears throat> başka yerlerdeki insanları hiç olmadık felaketlere sürüklüyor olabilir. İşte mesela basında dönüyor. Hani olayın doğru olup olmaması bir yana, işte yapmış mı yapmamış mı bir yana, fail kimdir ne değildir bu bir yana, işte falan yerde baraj patladı, falan yerde bilmem ne patladı, falan yerde şöyle oldu dediğiniz zaman o yöredeki insanları harekete geçirirsiniz. Harekete geçirirseniz trafik tıkanır. Trafik tıkanırsa yardım çalışmaları tıkanır. Yardım çalışmaları tıkanırsa enkaz altında kalan insanların da ümitleri tıkanır.
Bakınız bir yalan iftiranın, bir yalan haberin nelere neden olduğunu bir düşünün lütfen. Ondan sonra bakın siz bir şey paylaşıyorsunuz, burada böyle oldu diye bütün dikkatler oraya gidiyor. O yöre insanları bundan çok feci şekilde etkileniyor. Yani Allah'tan korkun da bir haberi paylaşırken, bir şeyi beğenirken, bir yorum yaparken acaba bir yalanın parçası mı oluyoruz? Acaba bir çarpıtmanın parçası mı oluyoruz? Ya biz bunu beğendik, paylaştık ama biz bunu insanlara duyurduk ama acaba dışarıya etkisi nasıl olur? Bunları lütfen çok iyi düşünün. Çünkü bu dünyada yapmış olduğunuz beğeniler, paylaşımlar, şu sosyal medyayı nasıl kullandınız? Yarın Allah'ın katında bunlardan hesaba çekileceğiz. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki bir fasık size haber getirdiği zaman, bir fasık size haber getirdiği zaman onu iyice araştırmadan inanmayın, bunları yaymayın. İnsanlara korku, dehşet, endişe verecek şeyleri insanlara anlatmayın. Çok korkunç bir hadiseyle karşılaşmışsanız ya bunu önce uzmanıyla paylaşın. Sosyal medyada mutlaka bunu haber olarak paylaşacaksanız eğer, mutlaka bir paylaşma arzusu varsa içinizde bunun doğru olduğundan, insanları tahrik etmeyeceğinden, galeyana getirmeyeceğinden, yani bunları düşünerek paylaşım yapın. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki İsra Suresinin 36. ayetinde hakkında bilgin olmadığı şeyi paylaşma, konuşma, ardından gitme. Bakın o ayeti özetleyip bu manaların hepsini göreceksiniz. Göz, kulak, gönül hepsi bundan sorumlu olacaktır diyor Allah-u Teala. Bundan son derece önemlidir. Hani bakın yine Kur'an-ı Kerim'in muhtelif ayetlerinde hatırlayın mesela Nur Suresinin 2. sayfasını. Orada Hazreti Ayşe annemize atılan bir iftira var. Allah-u Teala buyuruyor ki o size göre küçük bir şeydi o söylenti ama ve huve indallahi azim. Allah'a göre çok büyük bir şeydi. Yani bugün ağzınızdan çıkan ya ne olacak ki diye yaydığınız şeyler aslında amel defterinize büyük günah olarak yazılıyor olabilir. Sizin sebebinizle suçsuz insanlar suçlanıyor olabilir. Masum insanlar kötü görülüyor olabilir. Sizin sebebinizle olayla hiç alakası olmayan insanlar etkileniyor olabilir. Dolayısıyla bu yalan yaygarasına bir dur dememiz lazım. Yani ülkemizde ahlak problemi bence deprem probleminden daha ciddi ve daha da öncelenmesi gerekir. Yani habercilik ahlakı, yayın ahlakı vesaire bunlara baktığımız zaman yani bakıyorsunuz işte bir deprem oluyor. Siyasi çatışmalar çıkarlar, mezhepsel işte onlar geldi, bunlar gelmedi, o yoktu, bu yoktu, biz vardık, siz yoktunuz, siz şunu yaptın, biz bunu yaptık. Yani sanki enkaz altında kalmış olan insanların ne bileyim işte cesetleri üzerine tepiniliyormuş gibi bir hava oluşturuyor. Yani işte efendim şuraya biz şunu yaptık, siz burada yoktunuz, ilk önce biz geldik. Bak şu partiden olanları kurtarıyorlar, bu partiden olanları kurtarmak gibi tuhaf tuhaf şeyler insanların morallerini bozuyor ve gerçek anlamda yardıma muhtaç olan insanlara yardım gitmesine engel oluyor. İnsanları işte Çeşitli yardım kuruluşları hakkında yalan yanlış bilgilendirirseniz, yanlış şeyler söylerseniz o zaman insanların tamamen yardım etmeye yönelik olan duyguları da törpüleniyor, çürüyor ve insanlar yardım etmek istemiyorlar. Çok korkunç bir şey. Lütfen bunları yapmayın. İnsanları yanlış yerlere yönlendirirseniz, işte ne bileyim, işte o falan binada kimse yok, teyit edilmemiş bir haber. Görevliler orada bir canlı bulma ümidiyle oraya gidiyorlar. Bu sefer gerçek anlamda hayatta kalan, hayatta kalma mücadelesi veren insanlar sahipsiz ve yardımsız kalıyor. Ve bunları ne yazık ki sosyal medya başında Twitter hesaplarında bizler yapıyoruz. Bunlar çok tehlikeli şeyler. Hani bence birbirimizi karalamayı, birbirimizi ne bileyim itmeyi bir kenara bırakıp acaba depremden etkilenen, <clears throat> afetten etkilenen insanlara daha fazla nasıl katkıda bulunabiliriz? Nasıl katkı sağlayabiliriz? Bunun üzerinde yoğunlaşırsak çok daha iyi olacak. Sizin sebebinizle bir insanın hayat bulması Kur'an-ı Kerim'e göre bütün bir insanlık alemine hayat bulması gibidir. Bunlar çok önemli şeylerdir. Depremde etkilenen insanlara işte halkımız ne yazık ki bunlara inanıyor. İşte ne bileyim şu saatte deprem olacak, işte şöyle deprem olacak, ne bileyim işte onlar şu şu günahları işledikleri için şöyle şöyle oldular. Göndermeler yapmak, ne bileyim bunlar çok korkunç, çok üzücü şeyler. Ayrıca anne babalarını kaybeden çocuklar var. Yine çocuklarını kaybeden anne babalar var. Bunların duygu düşünce dünyalarını da hesaba katarak paylaşımlar yaparsak çok iyi olur, çok düzgün olur. Lütfen, lütfen bir paylaşım yapacağınız zaman, insanları bir şekilde bilgilendirmek istediğiniz zaman vereceğiniz bu bilgilerin gerçeğe uygun olup olmadığına, insanlara nasıl etki edeceğine, her yaştan insanın psikolojisini nasıl sarsacağına, nasıl bozacağına falan bunlara çok dikkat edip iyi hesabı kitap yapıp çok iyi yardımlaşmak lazım. Çok iyi efendim işte şey olur, yardımlaşma olur, organizasyon olur, çok iyi koordinasyon olur. Ama vermiş olduğunuz yanlış bilgiler insanları yanlış yönlere sürüklediği gibi pek çok insanın, pek çok efendim işte suçsuzun, masumun da bambaşka şekilde algılanmasına ve yardımsız kalmasına sebep olur. Bunun üzerinde çok da durmanız gerekir. Nisa suresinin 85. ayet-i kerimesinde Allahu Teala buyuruyor ki, kim hayır bir işe aracılık ederse ona ondan bir pay vardır. Kim kötü bir işe aracılık ederse ona da ondan bir pay vardır. Peki bu payın büyüklüğü ne kadar? Sizin aracı olmuş olduğunuz işin etkisine kadar. Olumsuz etkisi çok büyükse o zaman olumsuz etkisi size çok büyük olacaktır. Yok eğer olumlu etkisi çok büyükse o zaman olumlu etkisi de çok büyük olacaktır. Öyleyse yani ne bileyim sansasyonel haber paylaşmak yerine bir de parantez açayım. Takipçi kitlesi ve beğeni putu diye bir şeyimiz var bizim. Bir hastalığımız var bizim maalesef. Yani herhalde bu çağın en büyük hastalıklarından bir tanesi de bu. Adam paylaşım yapıyor. Paylaşım gelmeyince morali bozuluyor. Bu sefer sansasyonel haber paylaşıyor. Onlar paylaşınca, beğenince kendini mutlu hissediyor. Güzel de doğru mudur, değil midir, eğri midir, yanlış mıdır? Bunun üzerine niçin durmuyorsunuz? Bu parantezi kapatalım.
Parantezi kapatalım. Eğer paylaşacaksak işte yardım organizasyonlarını, yani insanlara moral verici, insanlara çözüm götürücü, bunları paylaşmak lazım. Sorunlarını çözücü şeyleri paylaşmak lazım. Mutlaka paylaşacaksan insanların işte zor durumlardan onları kurtaran dernekler, vakıflar, yardım şeyleri, organizasyonları, bunları paylaşmak lazım. Hatta bunlara katılmak lazım. Bunlar güzel şeyler. Ama sürekli olumsuz, karamsar, işte ne bileyim hele şu çocuk cesetlerini bilmem ne, bunlar gerçekten moral bozucu şeyler. Bunları lütfen paylaşmayın. Çünkü zihinlerde çok feci etkiler yapıyor. Çok korkunç etkiler yapıyor. İşte ben bizim oğlana işte yemek yedirmeye gitmiştim bir şeye. Lahmacun istedi benden. Üstünüze afiyet. Deprem haberleri vardı. Onu hemen kapattırdım. Çünkü çocuğun zihninde kötü kötü etkiler uyanıyor. Lütfen bunları konuşurken dikkat edin. Çocukların yanında efendim cesettir, parçalanmıştır, yıkılmış bilmem ne. Yani bu onların zihninde çok korkunç tahribatlara neden olabiliyor. Bunlara dikkat edin. Bir habere, yani bir haberi gelişigüzel yaymak kadar bir kere ona inanmak da çok tehlikeli. Çünkü inandığınız şeye göre yaşarsınız. Ona göre ortamı değerlendirir, ona göre yayınlar yaparsınız. Ona göre insanları bilgilendirirsiniz ve yanlış bilgiler vermiş olursunuz. Ve bu da başka insanların mağduriyetine sebep olur. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekir. Bir kere kişiye her duyduğunu yayması günah olarak yeter, vebal olarak yeter. Pek çok hadiseyi araştıramayacağına göre o zaman her şeyi yaymak ve her şeye mutlaka ilk önce sen yetişmek zorunda değilsin. Topluca insanların ne bileyim işte etkilendiği, bir toplumun fazlasıyla etkilendiği hadiseleri bence ilk önce yaymak yerine onu bir uzmanlığı onaylatmak çok daha iyidir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Estağfirullah, "Fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun." Eğer bilmiyorsanız zikir ehline sorun. Her ne kadar burada Tevrat'tan bahsetse de hani Müslümanlar bir konuda Kur'an-ı Kerim hakkında, Kur'an kıssaları hakkında bilgileri yoksa bunu gitsin Tevrat uzmanlarına sorsunlar dese de Allah-u Teala mahalli bir örnek üzerinden genel bir ilke çiziyor bize. Hangi konuda bilginiz yoksa gidin o konuyu, o konunun uzmanlarına sorun. Bakın işte bir Adana'da bilmem saat kaçtan sonra deprem olacakmış diye bir sürü insan evine giremiyor. Bir sürü insan enkazının başında kalıyor. Durum böyle olunca onlara moral vermek varken işte nasıl moral verilebilir? Tamam, belki ölenler için bir şey yapılamaz ama geride kalan insanlar için efendim bir takım maddi yardımlar, daha sağlıklı bir gelecek, bu olaylardan ibret almak gibi olumlu yönlerini daha fazla ön plana çıkarmak varken şurada deprem olacak, şurada cesetler var, şurada ne bileyim işte parçalanmış bilmem ne var. Bunları yaymak bana pek de mantıklı gelmiyor. Bununla birlikte işte falanlar yardım etti, filanlar yardım etmedi, falanlar falan olduğu için kurtarılıyor, filanlar filan olmadıkları için enkaz altına terk ediliyor gibi halkı kışkırtıcı yalan ifadeler çok kötü. İşte sanki depremin sebebi falanlarmış gibi, aman onlar gelmesin, aman onlar gitsin. Sanki deprem falanların yüzünden olmuş gibi burada ümmeti Muhammed'i bölücü, insanların bir kısmını bir kısmına karşı kışkırtıcı, tahrik edici, provoke edici paylaşımlardan uzak durun. Hani ortada bir deprem var ve bu depremin oluşturduğu efendim mağdurlar var.
Siz bunları bırakmışsınız. Olayın siyasi tarafıyla ilgileniyorsunuz. Siyasi tarafını şey yapıyorsunuz, ön plana çıkarıyorsunuz. Tamam, siyaset de konuşulsun. Yani sonuçta bunlara siyasi erk, siyasi yönetim bir takım kararlar aldı da bu adamlar evleri yaptı ya da yapamadı. Bu da konuşulsun. Ama enkaz başındayken, henüz canlılar varken yani neyin hesaplaşmasıdır bu? Falanlar gitsin, falanlar gelmesin. İşte bir tanesi işte falanlar işte şunu yaptı, bunu yaptı, efendim yağmacılık yaptı. Demek ki bunların hepsi böyle. Yapmayın arkadaşlar. Yani burada isim vermek istemiyorum. İşte falan milletten olanlar yağmacılık yapıyorlar. Güzel de o milletten olanlar yıkılan evlerin müteahhitleri değiller. Lütfen dikkat edin. Hani müteahhitler Türk bunların. Türklerin hepsi katil mi? Vahşi mi? Türklerin hepsi cani mi? Canavar mı? Bir kimse bunları dese yadırgamaz mıyız? Zorumuza gitmez mi? Gider tabii. O zaman sadece suçluyu işlediği suç kadar itham ederim. Yoksa gelişi güzel insanları efendim bu adam böyle yaptı, demek ki bunun milletine olan herkes böyledir diye halkı kin ve düşmanlığa tahrik edici paylaşımların hiçbir anlamı, hiçbir yararı ve hiçbir önemi yoktur. Kaos üstüne kaos çıkarmaktır. Mesela bakın haberlerde gördüm. İşte bir tane Suriyeli vatandaş çocukları enkaz altında kalmış. Enkaz etrafında gezdiği için yağmacı zannediliyor. Çünkü Suriyelilerin hepsi böyle diye anlattık biz. Peki yıkılan evlerin müteahhitleri de Türk, bütün Türk müteahhitler katil mi? Malzemeden mi çalıyor? Hırsız mı? Bu videoyu izleyen müteahhitler ya da müteahhit yakın olanlar zorlarına gitmeyecek mi bu cümlelerden? Yazık günahtır yani. Adam Suriyeli olduğu için derdini anlatamıyor. Tam Türkçesi düzgün değil. Ama bunda iki tane çocuk var. Bunlar da can taşıyorlar. Siz efendim adamı yağmacı bilmem neci diye gösterip ona bir de dayak atmışlar bir de adam. Ya korkunç şeyler bunlar. İnsanların artık bu gafletten, bu cehaletten uyanması lazım. Birbirimize moral vermek varken, yardımlaşmak varken, hele hele paylaşma duygusunu ön plana çıkarmak varken Allah aşkına ne oldu da bize deprem üzerinden fırsatçılık yapıp birilerini hedefe koyup bunlar zaten böyle, bunlar zaten şöyle, efendim bu yapmayın Allah aşkına. Bakıyorsunuz az bir şey ünlenen, az bir şey takipçi sayısı artan kendisini tanrı falan zannediyor. Nasıl tanrı zannediyor? Halkın bir kısmını bir kısmına aleyhine yönlendirip efendim bunlar gitsin, bunlar gelmesin, bunlar zaten şöyle, bunların yüzünden böyle oldu. Yani depremi bırakmış, kin ve nefretini, güzel de malzeme olmuş aslında. Depremi bırakmış, enkaz altında kalan insanları bırakmış. Adamın amacı yukarıdakilerle sataşıp yukarıdakilerle uğraşmak. Yani keşke buna da enkaz altına inseydi diyecek de diyemiyor. Ayıp olmasın diye. Lütfen bunlardan uzak durun. İnsanlara Kur'an-ı Kerim'in güzelliklerini anlatın. Kur'an-ı Kerim'in paylaşma emirlerini anlatın. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki neyiniz var ki Allah yolunda infak etmiyorsunuz? Gökler ve yer ne varsa hepsi zaten Allah'a kalacaktır. Bunları paylaşın. Bunları insanlara söyleyin.
İnsanların paylaşma duygularını efendim işte daha da artması için bu ayetleri bugün gündeme getirme zamanı. Evet, afetler bir pek çok kötülük getirir, pek çok efendim felaketler, pek çok sıkıntı doğurur ama bu krizlerin doğurmuş olduğu güzel şeyler de var. <clears throat> Mesela insanların yardımlaşma, birlik, beraberlik kurma duyguları efendim daha yükseklere tırmanır. Bunlar son derece önemli şeylerdir. Bununla birlikte eksiklerimizi görürüz, yanlışlarımızı görürüz. Yani nerede neyi yapmışız ve bir daha nerede ne yapmamalıymışız diye kendimizi efendim işte bilgilendiririz. Olaylardan, hadiselerden ibret alırız. Mesela bundan sonra çocuklara deprem eğitimi, afet eğitimi şeyler başlatılabilir. Çocuklar için psikolojik efendim işte destek sağlanabilir. İşte varını yoğunu kaybetmiş insanların çok acılar çekmiş, artık hayatı dram filmine çevirmiş insanlar için acaba onlara tekrar yaşam ümidi katmak için neler verilebilir? Bunlar üzerine yoğunlaşmak varken işte biz maalesef çok korkunç şeyler yapıyoruz, çok korkunç yanlışlar yapıyoruz. Olaylarla alakası olmayan insanları sanki depremin sebebi bunlarmış gibi şey anlatıyorum. Bu çok korkunç bir şey. Bir televizyon kanalını izliyorum. Sanki depremi mevcut iktidar durdurdu. Bu iktidar olmasaydı bu depremler kıyamete kadar sürecekti. Bunu anlatıyor. Bir televizyon kanalını izliyorum. Bütün depremler bu iktidarın yüzünden oluyor. Keşke gitse, bu iktidar başta olduğu sürece deprem olmaya devam edecek. Bakın gördüğünüz gibi siyasi bir hesaplaşmaya çevrilmiş iş. Artık deprem magazine dönüşmüş. Artık yardım şovları, efendim işte deprem geyikleri, bunlar kötü şeyler. Bunlar hoş şeyler değil. İnsanların acılarına saygı duymak lazım. Varını yoğunu kaybetmiş insanların elinden tutup onlara yardım etmek varken bu türlü paylaşımlar, onları rencide eden ifadeler çok kötü. Ben bütün deprem bölgesinde yaşayan arkadaşlarıma çok geçmiş olsun diyorum. Allahu Teala böyle afetler vermesin diyeceğim de afeti biz kendi kendimize veriyoruz. Depremler yine olmaya devam edecek yani. Ne diyelim şimdi, sel oluyor diye Allah yağmur yağdırmasın mı diyelim? Bu da olmaz. Depremler olacak. Ama tedbirlerimiz de olmalı. Lütfen bunlara dikkat edin. Sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu konuda söylenecek çok söz var. Lütfen psikologları dinleyin, uzmanları dinleyin. Bilmediğiniz şeyleri, emin olmadığınız şeyleri paylaşmayın. İnsanların mutluluk, umut ve huzur verici şeyleri paylaşın. Yardımlaşmaya teşvik edin diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum aziz kardeşlerim.